Yeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere güncellemeye 18 gün gibi oldukça kısa bir süre kaldı ve biz bir önceki videomuz olan OB47 güncellemesiyle beraber gelecek olan 25 tane oyun içi olan özelliği gösterdik. Ve bugünkü video içerisinde ise OB47 güncellemesiyle beraber gelecek olan yeni karakter ve onun haricindeki 8 tane karakterinde özelliğindeki yenilikleri sizlerle beraber enine boyuna inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane karaktere geçmeden önce bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet, şimdi küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyat alışveriş yapmak istiyorsanız Hesap.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. İlk öncelikle bize bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Free Fire'da elmas alabilirsiniz veya onun haricindeki diğer platformlarda veya diğer oyunlarda da yapabileceğiniz alışverişler burada mevcut. Ama bizi ilgilendiren taraf Free Fire. Arkadaşlar, Free Fire'da 125 elmas ile 2750 elmas arasından dilediğinizi seçiyorsunuz. Ve satın almış olduğunuz eşyayı ise direkt hesabım kısmındaki siparişler bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Siparişiniz onaylandıktan sonra ise oradaki kodu kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu ise GGTop'taki TR AP'ine yapıştıraraktan satın alabilirsiniz. Evet, ilk karakterimiz Koda arkadaşlar. Bu Koda karakteri oyun içerisinde yeni gelecek. Özelliği ise bir duvar arkasındaki olan rakibin yerini size gösteriyor. Aynı şekilde yeteneği çalıştırdığınız takdirde 50 metre çapındaki tüm düşmanları görebileceksiniz tek duvar arkasında. Ve yine aynı şekilde hareket hızınızı da %10 arttırıyor. Ve yukarıdan dalışınızda ise sizlere bu şekilde yakın bir tarama alanında ekstra alan sağlıyor. Evet, yeni gelecek olan Koda karakteri ve özelliği de bu şekildeydi. Peki bu yeni karakter geldiğinde kimler kullanmak ister? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, şimdi gelelim bir sonraki yeni gelecek olan özelliği geliştirilmiş olan karakterimize. Arkadaşlar, Raiden karakterinin özelliği tamamen iyileştiriliyor. Biliyorsunuz normalde Raiden'la bir örümcek salabilirken artık Raiden'ın yeteneği sayesinde iki tane örümcek salabiliyorsunuz. Ve iki yeteneğin arasındaki olan bekleme süresi ise ortalama 8 ila 10 saniye arasında bekledikten sonra ikinci örümceğinizi de düşman üzerine salabiliyorsunuz. Bu da Raiden'ın güncelleme sonrasında gelişecek olan özelliği. Gerçekten güncelleme sonrasında olan özelliği de bence gayet iyi oldu. Zaten biliyorsunuz Raiden karakteri o kadar fazla kullanılan bir karakter değildi ve şimdi bu güncellemeyle beraber kullanılacak.
Aynı şekilde ise arkadaşlar güncelleme sonrası yine birçok oyuncunun tercih edeceği karakterlerden bir tanesi de yine Skyler olacaktır. Arkadaşlar biliyorsunuz Skyler iki tane atabiliyorsunuz ama artık buzlara otomatik olarak nişan alıyor. Mesela arkadaşlar buzun kenarındasınız. Direkt çektiğinizde direkt buzun ortasına geliyor ve ikinci saldırınızda direkt yapabiliyorsunuz. Yani ilk saldırıda direkt buzun ortasına çekerken ikinci saldırınızda direkt buzu vuraraktan patlatabiliyorsunuz. Bu da gerçekten Skyler için güzel bir özellik olmuş. Çünkü oyuncuların en büyük sıkıntılarından bir tanesi Skyler'ı attığı zaman o buzu tutturamamak. Evet, her neyse şimdi gelelim bir sonraki karakterimize. Bundan sonra arkadaşlar karakterimizin yeteneği düşüyor. Biliyorsunuz oyun içerisinde çok yoğun bir şekilde kullanılan bir karakter var, Tatsuya. Ve arkadaşlar artık bu Tatsua'da çok kötü bir downgrade daha geldi. Daha ne kadar kötü yaparlar dedik, bu denli kötü yaptılar. Artık Tatsuya karakterini ard arda birer saniye arayla değil 5 saniye arayla kullanabileceksiniz. Bu da gerçekten Tatsua'nın yeteneği için çok kötü bir düşüş olmuş. Evet arkadaşlar, yani bu vesileyle de artık Tatsuya karakterini kullanan oyuncular sanırım bir tık daha düşecektir. Ve onun haricindeki diğer yeteneği yükselen karakterlere de yönelebilirler. Evet, şimdi gelelim bir sonraki karakterimiz olan Wukong'a arkadaşlar. Wukong'da büyük bir gelişme olmuyor. Sadece 75 saniyede bir yenilenen yeteneği 90 saniye çıkardılar. Yani bu da ise ortalama 15 saniyelik bir süre uzatması anlamına geliyor. Evet, şimdi gelelim bir sonraki karakter arkadaşlar. Lila karakterini biliyorsunuz. OB46 güncellemesiyle beraber geldi. Ve bir araca sıktığınızda ise arabanın hareket hızını %50'ye kadar azaltıyor. Yani bu bazı oyuncular için güzel olabilir ama güncelleme sonrasında daha da iyi bir hale geliyor. Artık arkadaşlar Lila karakteriyle bir araca sıktığınızda aracı kullanan kişinin araç hızı %80'e kadar düşüyor. Yani bu %50'lik durumdan %80'e kadar düşüyor. Ve görüyorsunuz zaten şu anda tam gaz gitmesine rağmen 25 ila 30 arasında olan hızı zor görüyor. Yine bu da araçla kaçan düşmanlar için size ilaç gibi gelecektir. Evet, şimdi gelelim en büyük sıkıntılardan bir tanesine. Biliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde artık el bombaları bir rakibi öldüremiyor. Yani hasarı bayağı bir düşürüldü. Ve buna alternatif olaraktan da Alvora karakteri geldi. Ve Alvora karakterin diğer bombaları ise %20 hasar veriyordu. Arkadaşlar artık bu Alvora'nın bombaları %20 vurmayacak. Tamamen OB47 sonrasında geri kalan 3 tane, yani parçalanan 3 bombası %100'lük bir hasar vuracak. Ve bu %100'lük hasarla beraber 3 seviye kask, 3 seviye yelek olan düşmanı bile tek bir bombayla öldürebilirsiniz. Bu da gerçekten Alvora karakterini kullanan kişiler için işine gelecektir. Çünkü bombanın hasarı %20'den %100'e çıktı. Bu da gerçekten oyun içerisinde çok büyük bir fark edecek. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yine OB46 değil de OB45'te gelmiş olan bir karaktere.
Kairos karakterine. Arkadaşlar yine Kairos karakteri de biliyorsunuz. Mavi barı doldurduktan sonra vurmaya başladığınızda 5-5 mantar azaltıyordu. Ve artık bu 5-5 mantar azaltması artık her saniyede 10'a yükseldi. Ve bu şekilde de ise artık Kairos karakterinde kullanan oyuncuların da sayısı düşeceğini düşünüyorum. Evet, bu da güncelleme sonrası gelecek olan yeni özelliğiyle Kairos karakteriydi. Mantarı 5'ten 10'a çektiler. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeteneği düşüren bir karakter Nairi karakterine. Biliyorsunuz arkadaşlar, Nairi karakterine direkt öne gardiyan açtığınızda size 40 can veriyor ve 3 saniyelikte gardiyanınıza ekstra koruma sağlıyordu. Ve artık bu 3 saniyelik koruma maalesef ki 2 saniye düştü ama onun haricinde yine önünüze gardiyan açtığınızda size 40 can basacak. Sadece ise 3 saniyelik olan süre 2 saniyeye düştü. Yani yine Nairi karakterini kullanan oyuncular için pek de bir şey değişmeyecektir. Evet arkadaşlar, OB47 güncellemesiyle yeteneğinde değişiklik olacak olan son karakterlerimizden bir tanesi de yine Nairi karakteri oldu. Yine Nairi karakterini kullanan kişiler için de öyle fazla bir farklılık olmadı bence. Evet, bu da toplamında 8 tane karakterimizin ve onun da yeteneklerini sizlere gösterdik. Ve arkadaşlar bu göstermiş olduğum karakter içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelen Kadu karakteri mi, Raiden mı, Skyler mı? Yoksa geriye göstermiş olduğum toplam 9 tane karakterin özelliği mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.